Anne, biri arıyor seni.
Efendim? Kim arıyor kızım? Ver.
Gizli numara bilmiyorum.
Gizli numara mı?
Evet.
Bu kimmiş ya? Ay.
Bilmem ki.
Alo. Kimsiniz? Kim?
Ne oldu ya?
Kötü dondurmacı mı?
Ne alaka ya?
Ne istiyorsun bizden ya? Siyah inci mi? Ya siyah inci minci yok bende, kapat şu telefonu.
Siyah inci ne be? Anne, dondurmacı siyah inci diyordu ya anne.
Evet.
O zaman siyah dondurmaları diyor olabilir mi?
Yok canım, ne alakası var ya?
Siyah inci.
Ay, biri şaka da yapıyor olabilir Yağmur.
Anne bir şey diyeceğim bak.
Heh.
Bu bizim eve gelmez değil mi?
Kızım gelse de giremez. Kilitli kapılar ya. Sen al oyununa devam et Allah aşkına ya.
Tamam.
Yağmur ya. Benim içime kurt düştü kızım. Ben gidip bir kapıları kontrol edeceğim yine.
Tamam anne, bence de kontrol et.
Sen burada dur. Sesim var dışarıda ya. Böyle böyle yapıyor. Gel gel yapıyor ya. Niye çağırıyor kız beni? Yağmur'a hemen haber vermem lazım. Yağmur.
Ne oldu anne, ne bu acele ya?
Kızım bırak oyunu bırak. Kızım dondurmacı kapıya gelmiş.
Dondurmacı mı? Ne yapacağız anne?
Kızım dur dur dur.
Kilitleri kontrol ettin değil mi?
Ya kilitlidir kilitlidir.
Kilitli hepsi.
Sen gir şuraya. Masanın altına gir kızım. Çık.
Sen?
Ya sen gir gir. Kızım gir gir. Allah aşkına çık oradan.
Girdim tamam ya.
Sakın çıkma, tamam mı?
Tamam anne, sen de yerinden çıkma.
Yağmur.
Ne oldu anne?
Kızım sakın çıkma. Seni yakalamaması lazım. Geçen gün oraya saklanmıştın ya, hatırlıyorsun değil mi?
Evet evet. Evet.
Tekrar oraya bakacak kesin. Benim ona bir plan yapmam lazım.
Tamam peki. Hızlı ol anne.
Sus Yağmur, sus, sessiz ol. Heh, şu telefonu da alayım şuradan.
Çocuklar neredesiniz? Siyah incimi nereye sakladınız? O siyah inciyi hemen vereceksiniz bana.
Yağmur.
Ne oldu anne?
Odaya girdi şu an, senin odanda.
Tamam anne tamam.
Gir gir çıkma.
Nerede bunlar ya? Yoksa evde yoklar mı? Ama onların kokusunu alıyorum. Yakalamam lazım bunları. Çocuklar.
Annem mutfakta galiba.
Tamam kızım, gir içeriye gir. Sesini çıkarma.
Tamam, tamam sen de çıkarma.
Duyacak şimdi bizi.
Of.
O da ne? Ses duydum şuradan. Burada birileri var anlaşılan. Yakalamam lazım onları. Neredesiniz? Çıkın ortaya bakayım. <laughs> Kokunuzu alıyorum. Siyah incimi istiyorum. Siyah incimi verin bana. Ha, yakaladım onu. <laughs>
Annemi yakaladı ya. İnşallah beni yakalamaz.
Söyle bakalım şimdi siyah incim nerede?
Bilmiyorum siyah inciyi ben.
Söyle, doğru söyle, sen almışsın onu.
Hayır bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum siyah inciyi ben.
Anlaşıldı. Senin bir de kızın vardı. Kızın nerede bakayım söyle.
Söyleyemem kızımın yerini. Kızım yok burada.
Dur, bir ses mi duydum?
Yok yok, ses yok. Ses benden geldi.
Neredesin? Çık ortaya bakayım. Aha. <laughs> Yağmurcuğum çıkar mısın oradan? Gördüm kesin orada. <laughs> Çıkmıyor bir türlü ya. Çıksana oradan. 3, 2, 1. Ah. Yoksa evde yok mu bu ya? Söyle bakalım bana, yağmur nerede?
Yok Yağmur burada. Yok diyorum, anlamıyor musun?
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum dondurmacı, evde kimse yok. Ne aradığını da bilmiyorum zaten. Git artık evimden.
Anlaşıldı, demek ki yağmur burada yok. Tamam, buna inandım. Neyse, siyah incim nerede söyle bakalım.
Siyah inciyi bilmiyorum, anlamıyor musun? Siyah inci de ne ya? Yok evimde siyah inci falan.
Onu en son sen almışsın. Bir tane kalmıştı, onu sen almışsın oradan, doğruyu söyle.
Gerçekten bilmiyorum. Git evimden artık kötü dondurmacı.
Neyse. <laughs>
Ay sıkıştım, çık artık evimden.
Bakalım seni kim kurtaracak. <laughs> Şimdi siyah inciyi bulma zamanı. İnşallah yememişlerdir. Oo. Wow. Hem de iki tane birden. <laughs> Görürsün sen gününü.
<laughs> İncilerimi buldum, gidiyorum.
Tamam tamam al.
<laughs>
Git senin olsun ikisi de.
Çok güzel dondurmalarım var.
Anne?
Efendim.
Anne kapı sesi geldi. Çıktı galiba.
Galiba Yağmur.
Anne ben şimdi seni nasıl çözeceğim?
Kızım bana bir sıcak su getir Yağmur. Sıcak su getir içmek için.
Tamam anne.
Onu içersem düzelirim herhalde.
Tamam anne.
Çabuk ol Yağmur.